Evet arkadaşlar, ülkemizin kaynakları içerisinde bir diğeri sanayi. Bir ürün ya da mal oluşturmak için gerekli maddenin işlenmeden önceki doğal durumuna ham madde denir. Bu ham madde maden, su, bitki ve hayvanlardan elde edilir. İşte bu madenlerin işlenerek yeni ürünler elde edilmesine sanayi denir. Ki sanayi bitkileri diye de tarımın içerisinde de hatırlarsanız bahsetmiştik. Günümüzde bir ülkenin kalkınmışlık seviyesi özellikle sanayileşme derecesine bakılarak değerlendirilir. Eğer ki bir ülkede sanayi ürünleri, sattığı sanayi ürünleri mesela fazlaysa bu ülke özellikle gelişmiş bir ülkedir. Bu da özellikle şuradan aklınızda kalsın arkadaşlar. İhraç, ithal, ihracatla ithalatın ne olduğuyla ilgili olarak ithal almak, yani bir ülkenin bir başka ülkeden ürün almasına ithalat denir. Yine bir ülkenin bir başka ülkeye ürün satmasına ise arkadaşlar ihracat denir. Burada alıyor, burada da satıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Eğer ki sattığı ürünler, yani ihraç ettiği ürünler daha çok sanayi ürünleri ise bu ülke gelişmiş bir ülke demektir. Bu yönüyle önemlidir arkadaşlar. Yurdumuzda başlıca sanayi kolları içerisine baktığımız zaman birincisi besin sanayisi diyebiliriz. Ülkemizdeki en gelişmiş sanayi koludur. Bunun nedeni tarım ürünlerimizin çok çeşitli ve bol olmasıdır. Bu ürünlerin işlenmesi amacıyla yurdumuzun birçok yerinde konserve, makine, un, yağ, meyve suyu, şeker fabrikaları kurulmuştur. Mesela İç Anadolu bölgesinde tarım sanayinde hatırlarsanız bahsetmiştik. Kayısı bu yönüyle mevcuttu. Yine elma mevcuttu. Birinciydi bölgeler içerisinde. Bu yönüyle meyve suyu. Yine İç Anadolu bölgesinde buğday vardı hatırlarsınız. Bundan dolayı un sanayi. Ege bölgesinde zeytin vardı. Dolayısıyla yağ sanayi. Ve bir diğer özellikle sanayi kolu ise dokuma sanayi. Dokuma sanayi yünlü dokuma, pamuklu dokuma, halıcılık, kilimcilik gibi bölümlere ayrılır. Türkiye için çok önemli bir ekonomik faaliyetidir. Özellikle pamuklu dokumaya baktığımız zaman pamuklu dokumada en fazla sanayinin geliştiği yerler neresidir? Düşündüğünüz zaman pamuklu dokuma özellikle birinci olan bölge hatırlayın pamukta Güneydoğu Anadolu'ydu. İkinci Ege, sonra Akdeniz vardı. Dolayısıyla dokuma sanayinin en fazla geliştiği yerler içerisinde Güneydoğu Anadolu, Ege ve Akdeniz bölgesi sayabiliriz. Bunun yanında özellikle sanayi kolları içerisine baktığımız zaman makine sanayi, kimya sanayi, otomotiv sanayi, çimento, maden ve orman ürünleri bu alanların özellikle en önemlisi yurdumuzda gelişmiş olan en iyi sanayi kolları içerisinde yer alıyor. Başlayacağız. Sanayi faaliyetleri ülkemizde ve tüm dünyada özellikle etkileyen, sanayi faaliyetlerinin dağılışını etkileyen birinci ürüne baktığımız zaman özellikle ne vardır arkadaşlar? Coğrafi şartlar vardır bu yönüyle.
Ve bir diğer bunun yanında coğrafi şartların yanında sanayiyi etkileyen en önemli madde özellikle ham madde. İlk başta da bahsetmiştik hatırlarsınız, ham madde. Ve bir diğer olay sanayiyi etkileyen özellikle ulaşım ve insan gücü arkadaşlar. Bu yönüyle yani iş gücü, bir diğer tabirle iş gücü bu yönüyle sanayi en önemli etkileyen özellikler içerisinde yer alır. Buna bağlı olarak sanayinin dağılışı da dağılıyor. Örneğin ülkemizin tahıl ambarı olarak bilinen Konya civarında un sanayi, makarna ve bisküvi fabrikalarının yaygın olduğunu görmekteyiz. Biraz önce burada bahsettik hatırlarsanız. Bu yönün nedeni ise arkadaşlar buradaki sanayi ürünlerinin bu bölgede bu sanayi ürünlerinin bulunmasının nedeni tarımın gelişmiş olması. Yine İstanbul çevresindeki Bursa, Kocaeli bu bölgede ise ağır sanayinin geliştiğini görüyoruz. Nedeni ise bu bölgede ağır sanayide üretilen ürünlerin İstanbul üzerinden hava, kara ve deniz yoluyla tüm dünya pazarlarına sunulmasıdır. Yine havacılık faaliyetlerinin daha çok yapıldığı, özellikle hayvancılık faaliyetlerinin daha çok yapıldığı bölge olarak baktığımız zaman Erzurum, Kars gibi illerimizde ise süt ve süt ürünlerine ilişkin sanayi faaliyetlerinin daha fazla geliştiğini görüyoruz. Yani sanayi faaliyetlerine dikkat edin arkadaşlar. Dağılışında en önemli özellik nedir? O bölgede yetiştirilen veya var olan ham madde bu yönüyle en önemli özellikle belirgin nokta olarak yer almaktadır. Enerji kaynaklarımız var. Enerji kaynaklarına baktığınız zaman arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Biri yenilenebilir, bir diğeri ise yenilenemez. Yani bunlar güneş, su, rüzgar gibi enerji kaynaklarıdır. Bunlar ise yeraltı kaynaklarından elde ettiğimiz yenilenemez dediğimiz enerji kaynakları bunlardır. Şimdi yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımız zaman birincisi rüzgar enerjisi. Yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Pahalı olduğundan dolayı ülkemizde şu an için çok fazla yaygın değildir. Özellikle İzmir'den Çeşme'ye doğru giderken sağınızda ve solunuzda dikkat ettiğinizde bu şekilde resimde görmüş olduğunuz gibi rüzgar panellerinin var olduğunu göreceksiniz. Rüzgar enerjisinin elde edildiği önemli yerler içerisinde yer alıyor. Bir diğer özellikle enerji faaliyeti yenilenebilir enerji kaynağı olarak özellikle güneş vardır. Güneş elektrik enerjisi, ısınma, sıcak su elde etmede kullanılır. Evlerinin üstünde çok defa şahit olmuşsunuzdur sıcak suyun. Belki şu anda siz dahi bu anlamda güneş enerjisini kullanıyorsunuz arkadaşlar.
En çok kullanıldığı bölge özellikle Akdeniz bölgesidir. Güneş enerjisinin en az kullanıldığı bölge ise Karadeniz bölgesidir. Niye Karadeniz bölgesi? Hatırlayın, Karadeniz ikliminde bulutluluk oranı fazla olduğundan dolayı bu yüzden Karadeniz bölgesi güneş enerjisinden çok fazla yararlanılamaz. Yer yer yol kenarındaki trafik lambalarının aydınlatılmasında, yine aynı şekilde reklam panolarının aydınlatılmasında güneş enerjisinin kullanıldığını görürsünüz arkadaşlar, şahit olursunuz. Bir diğer yenilenebilir enerji kaynağı olarak da ise arkadaşlar su vardır bu yönüyle. Su ile ilgili olarak bahsedeceğimiz hidroelektrik. Hidroelektrik santraller kurulmuştur. Bu yönüyle barajlardan elde edilen, özellikle barajlarla birlikte sudan elektrik elde edilir. Hidroelektrik enerji potansiyelinin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Nedeni Doğu Anadolu bölgesi yüksek dağlık bir bölge olduğundan dolayı bu yüzden bu bölgeden elektrik elde edilmesi, suyla elektriğin elde edilmesi daha rahattır. Yüksekten suyun akmasıyla birlikte o panellerin dönmesi, dolayısıyla elektriğin elde edilmesi daha rahat olacağından dolayı, yine baraj yapımı bakımından daha rahat olduğundan dolayı bu yüzden hidroelektrik enerji potansiyelinin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu. En az olduğu bölgemiz ise arkadaşlar en düz olan bölgemizdir. Bu da Marmara bölgesidir. En düz olan bölgemiz hidroelektrik enerji potansiyeli en az olan bölge Marmara'dır arkadaşlar. Bir diğer özellikle yer enerji kaynağı olarak yer altında yüksek sıcaklıkta bulunan jeotermal enerji dediğimiz enerjidir arkadaşlar. Buhar halinde bulunan suyun sondajlarla kullanılması ile elektrik enerjisinin elde edilmesidir. Ülkemizde özellikle Denizli Sarayköy'de bulunuyor. Yine Denizli'de yolda giderken sağınıza solunuza baktığınız zaman buharların çıktığına şahit olacaksınız. Bu yönüyle Denizli Sarayköy bu jeotermal enerjinin buhar gücünden elde edilen enerjinin bulunduğu yerlerden bir tanesidir. Yer altındaki yüksek sıcaklıktaki buharın gün yüzüne çıkartılmasıyla birlikte elde edilen enerjidir. Geçiyoruz bir diğer enerji kaynaklarımız içerisinde özellikle bahsedeceğimiz petrol vardır. Ve doğalgaz bunun yanında linyit var arkadaşlar. Petrolle ilgili olarak Türkiye'de petrolün çıkartıldığı ve petrol rafinesinin bulunduğu sadece bir yer vardır. O da Batman'dır ve Batman Petrol Rafinesi. Bunun yanında Türkiye'de petrol rafinelerinin bulunduğu yer İzmit'te İpraş, İzmir'de Aliağa, Kırıkkale'de Orta Anadolu Petrol Rafinesi ve Mersin'de Ataş Petrol Rafinesi bulunuyor. Dikkat edin, petrolün çıkarılıp işlendiği tek yer sadece Batman'dır. Bunun dışındaki yerlerde ise arkadaşlar petrol çıkartılmamaktadır. Petrolü biz ithal ettiğimiz ürünler içerisinde yer alıyor biliyorsunuz.
Dolayısıyla ithal ettiğimiz ürünler içerisinde bu ürünlerde dikkat edin. Bu petrol rafinelerinin bulunduğu alanlara dikkat edersiniz arkadaşlar. Büyük şehirlere yakın olan alanlarda kurulmuştur daha çok. Yine tüketime yakın olması amacıyla, yani besi hayvancılığında ve kümes hayvancılığında var olan şey aynı şekilde petrol rafinelerinin dağılımında da mevcuttur arkadaşlar. Enerji elde ettiğimiz bunlar yenilenemez enerji kaynakları içerisinde yer alıyor. Enerji elde ettiğimiz bir diğer kaynak doğalgaz. Özellikle Türkiye'de en fazla gündemde olan, yer yer sorularda sorulan Kırklareli Hamitabat bu yönüyle en fazla kullanılan sorular içerisinde bilgi olarak karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Elektrik elde etmede ve ısınmada bu yönüyle ısınmada kullanılan araçlar içerisinde yer alıyor. Büyük şehirlerde son dönemde çok fazla yaygınlaşmaya başlayan bir enerji kaynağı olarak ısınmada da kullanılan bir enerji kaynağı olarak belki de evlerinde kullanan birçok öğrencimiz de mevcuttur doğalgazı. Linyit, hatırlarsanız linyit'in madenlerimiz içerisinde bahsetmiştik. Özellikle Kütahya, Manisa bu yönüyle sorularda çokça karşınıza çıkacaktır diye söylemiştik hatırlarsanız. Bundan elde edilen enerji kaynaklarına özellikle santral olarak termik santraller deniliyor arkadaşlar. Termik santrallerde elde edilen enerji kaynağıdır. Hemen hemen her bölgemizde çıkarılır ama en çok özellikle Kahramanmaraş'ta Afşin Elbistan, Soma Manisa bu yönüyle çıkartılır. Kütahya Tunçbilek, Seyit Ömer bu yönüyle çıkarılır ve termik santralinin bulunduğu yer Tunçbilek. Muğla Yatağan'da termik santrali ve Çanakkale Çan'da termik santrali bulunmaktadır. Bunlar termik santrallerimizin bulunduğu alanlardır. Linyit'i hatırlarsanız Kütahya'da Seyit Ömer'de de bahsetmiştik çıkarıldığı yerler içerisinde. Bu